Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün dersimiz yine TypeScript. TypeScript'te e, hangi konuları işleyeceğiz? Advanced Types konusunu işleyeceğiz. Burada öncelikle type keyword'ünün e, avantajlarından bahsedeceğiz. Yani type keyword'ünü neden kullanırız? Bir type'ı neden oluştururuz daha doğrusu? Yani zaten birkaç tane burada type var. Number, string, boolean falan filan. Bunların haricinde type'lara ihtiyacımız olur mu? Olursa neden ihtiyacımız olur? Ve bunları nasıl yazarız? Bunun için type keyword'ünü kullanacağız. Ardından e, union type'ların nasıl yazıldığından bahsedeceğim. Sonra tuple, e, tuple'ı yine başka programlama dili bilen arkadaşlar aslında bunlara aşinadır ama ben tamamen kimsenin e, yani sıfırdan başlayan birisi için e, anlatmaya çalışacağım dilim döndüğünce. Tuple'ın ne olduğunu ve ne işe yaradığından bahsedeceğim. Ardından enum, enum'lar nasıl kullanılır, enum'lar e, nerede kullanılır ve diğer type'lardan farkları nelerdir? Özellikle union'dan farkı nelerdir? Bundan bahsedeceğim. Ve son olarak da any, void, never ve unknown type'larının e, neler neler olduğundan ve nasıl kullanıldığından ve nerede kullanıldığından bahsetmeye çalışacağım. Tabii hepsini e, bir derste anlatmak pek mümkün değil çünkü hepsi ayrı konular aslında. E, o yüzden birkaç video içerisinde e, hallede yani bu konuları halledebileceğimi düşünüyorum. Şimdilik sadece type keyword'ünden bir başlayalım. Visual Studio Code projemiz burada. Şimdi burada e, Basic Types. E, buradaki dosya yapısını biraz değiştirmem gerekiyor. Mesela Basic Types. Gerçi Basic Types e, bu JavaScript. TypeScript. Basic Types'ta aslında çok fazla bir şey yok. E, ama şu Advanced Types ve diğerlerinde birkaç dosya, yani her bir konu için ayrı dosyalar yapacağım için bunları bir dosyalama şey klasörler altına alsam iyi olacak. Advanced Types diyelim. Pardon. Bir de bir Basic Types diyelim ve şu Basic Types'ları bu klasöre alalım. Şu test nokta J S, onu da yine Basic Types'ı alalım, orada kalsın o. Şimdi gelelim ee, ilk konu type nokta T S, type keyword diyelim.
Şimdi şuraya bir yorum atmak için böyle bir yorum satırı ekleyelim. Şimdi e, TypeScript'te kendi type'larımızı oluşturabiliyoruz. Peki type nedir? Type bir değişkenin alabileceği değerleri tanımlayan bir tanımlama yöntemidir. Bir değişkenin alabileceği değerleri tanımlayan tanımlama yöntemi. Şimdi diyeceğiz hani bir değişken herhangi bir değeri alamaz mı? Ya da mesela bir string mesela. Mesela let mesela atıyorum name üç diyelim mesela. Mesela Ahmet diyemez miyiz? Deriz. Name üç sonra peki Mehmet diyemez miyiz? Onu da deriz. Peki name üç eşittir atıyorum Hüseyin diyemez miyiz? E bunu da deriz. Peki o zaman burada name üçü e, name üçe name üç için bir type kuralı yazmaya gerek var mı? Var. Neden diyeceğiz? Name üçün type'ı string'tir aslında. Hatta bunu yazmayalım. Fareyle üzerine gelelim. Burada gördüğünüz üzere string'tir. Dolayısıyla ben buna e, string türünde herhangi bir şey verebilirim. Ama mesela on veremem. Çünkü on number. Yani farklı bir türde. Bunlar basic type'lar için pek anlaşılabilir, belki gelmeyebilir. Ama mesela bir obje için olduğunu düşünürsek. Mesela ne diyelim? Ee, user ya da authenticated user diyelim. Mesela bu bir user objesi içerisinde I D olabilir. Ondan sonra first name olabilir. Last name olabilir. Değil mi? Peki ben mesela bu e, bu değiş bu değişkenin türünü nasıl yazacağım böyle bir obje için? İşte burada type devreye giriyor. Yani custom type'lar. Kendi type'ımızı yazmak. Yani farklı data e, şemasına sahip olan datalar için o şemayı e, betimleyen, o şemayı gösteren, o şemayı tanımlayan daha doğrusu type'lar yazmamız gerekebilir. Gerekebilir de gerekiyor daha doğrusu. Gerekebilir değil. Neyse, type keyword'ünü type ile başlatarak yazıyoruz. Sonra type'ımıza bir isim veriyoruz. Şimdi bu type'a isim verme konusu aslında üzerinde durulması gereken bir konu. Neyse, bir isim verelim. Mesela authent auth user type diyelim. Sonuna, sonuna yazdığım şu alt tire bir alt tire iki ifadelerini görmezden gelebilirsiniz. Şimdi buna aynı e, bir değişkene değer atar gibi eşittirle başlayarak bir obje başlattım. Obje. Şimdi type keyword'ünü bol bol kullanacağız zaten ama şu an sadece bir obje için nasıl type yazılır ondan bahsedeceğim. Tabi bu type keyword'ünü yine başka amaçlar için de kullanacağız. Ama şimdilik hani e, basic type'ları zaten görmüştük. Basic type'ların dışında kalan, yani basic type'ların dışında kalan değerler için nasıl type yazılır ondan bahsetmeye çalışıyorum. Şimdi Objemizi açtık. Süslü parantezle başlıyor objeler. Objeler süslü parantezle başlar. Gerçi köşeli parantezle de başlar ama o konu ayrı. O konuya sonradan değinirim. Bu değişken mesela authenticated user değişkeni hangi değerleri alacak? I D alacak bir kere. Objenin içerisinde I D var. <clears throat> I D'yi yazalım. Şimdi burada biz bunu e, değeri ne bunun? bir. Yalnız bunun değeri bir. Peki bu birin türü ne? Değer başka, tür başka. Türü ne bunun? Number. Dolayısıyla ben burada type tanımlarken property'nin alması gereken değerin türünü yazmam gerekiyor. Bu değer number alabilir. bir olur, iki olur, yüz olur. Fark etmiyor. Herhangi bir number olabilir. Sonra gelelim first name'e. First name yine aynı şekilde property'yi yazacağız. Obje şu süslü parantezle başladığı için bu bir objedir. Objelerin property'leri olur. First name property'dir. Property'nin type'ı ne? Type'ı string. Yine aynı şekilde last name'e gelelim. Bunun türü ne? Bu da string. Şimdi type'ımızı yazdık. Şu JSON objesi için, bu obje için bir type yazdık. Dolayısıyla ben artık bu değişkenin türünü, türü nasıl bir değişkenin türünü nasıl belirtiyorduk? İki nokta üst üste ile beraber türün adı auth user type bir. Şunu commentleyelim. Dolayısıyla bu değişkenin türü belirlenmiş oldu. Ve bu değişken sadece bu türde değerler alabilir. Mesela ben e, authentication user, authenticated user değişkenine artık herhangi bir şey atayamam. Böyle diyemem. Çünkü bunun type'ı auth user type bir. Bunun type'ı bu. <coughs> Dolayısıyla buna sadece bu type'a uygun değerler atayabilirim. Bir de şöyle bir avantajı var bu type tanımlama işleminin. Type'ı tanımladık, değil mi? Objeyi de yazdık. Şimdi mesela eskiden JavaScript'te ne yapardık? Objeyi yazardık. Sonra bu objenin hangi değerler alacağını nereden bilirdik? Bilemezdik. Giderdik değişkenin dokümana bakardık. Ne bileyim, önce bu console log'a basardık şunu. İşte authenticating user biri ta konsola bas, buradan çıkan JSON'ı falan gör, oradan onu kopyala falan, bir sürü uğraşır dururduk. Ama artık öyle uğraşmayacağız. Direkt authenticated user birin içine girdik mi? Girdik. Şu an kontrolle beraber boşluğa basıyorum. Gördüğünüz gibi otomatik getiriyor. I D. Hatta I D'nin üzerine gelsem bile burada türünün number olduğunu gösteriyor editör. Dolayısıyla ben burada farklı türde ya da yanlış türde bir değer bile atayamam şu an.
Sonra yine aşağı indim. Burada yine kontrolle beraber boşluğa basıyorum. Ne geldi? First name. First name'in üzerine geliyorum fareyle. Türü neymiş? String. Dolayısıyla ben buna yanlışlıkla başka bir şey de atayamam. Mesela böyle bir şey atayamam. String atamam gerekiyor. Yine bir alt satıra geldim. Kontrolle beraber boşluğa bastım. Gördüğünüz gibi last name'i getirdi. Şu diğerlerine görmezden gelebilirsiniz. O editörün kendi getirdiği şeyler. Last name'i getirdi. Buraya da yine string. Üzerine gelince zaten ne olduğunu söylüyor property'nin. Yani bu property'nin hangi türde değer alması gerektiğini söylüyor. I D number. Authenticated user I D'ye geliyoruz. Bunun da türü auth user I D. Dolayısıyla biz type tanımladığımız zaman yanlış yapma ihtimalimiz ortadan kalkıyor. Çünkü o değişkenin, yani authenticated user bir değişkeninin nasıl bir değer alacağı belli. Bunu ya biz yazarız ya bir kütüphane e, kullanıyorsak o kütüphanenin içerisinde yazılmıştır. Mutlaka birisi bu type'ı bir kere yazmıştır. Zaten type'ı bir kere yazmak yetiyor. Ondan sonra her yerde bu type'ı güvenli bir şekilde hiçbir hataya meydan vermeden, hiçbir hata yapmadan rahatlıkla kullanabilirsiniz. JavaScript'te olsa böyle bir şey mümkün değil. Çünkü JavaScript'te bir değişken her türlü değer alabileceği için ne otomatik tamamlama var ne de hata yapmamak için, yani yazılımcının şey yazılımcıyı hata yapmaktan koruyan bir mekanizma var. Hiçbir şey yok yani. Şimdi şuraya ufak bir yorum atalım. Type keyword'ü. Yani şöyle diyelim. Type keyword. Bir e, daha önceden e, temel türleri görmüştük. Fakat e, ne diyorduk? Bir değişkenin e, özellikle objeler üzerinde, fakat özellikle karmaşık şey JSON objelerinin karmaşık yapısından yapısına şey karmaşık yapılara sahip olmalarından dolayı bu yapıların e, type e, bu yapıların ne diyelim şemalarını veya başka bir deyişle type'larını yazmak gerekir. Bunu yaptığımızda hem otomatik tamamlama özelliğini aktif etmiş oluruz hem de e, yazılımcının hata yapmasını e, önlemiş oluruz.
Tabii ki type keyword'ü sadece JSON objeleri için kullanılmaz. Bunun haricinde ee, ya da şöyle diyorum. Bundan başka bundan başka türler oluşturmak için de kullanılır. Bunlara ilerleyen e, zamanlarda yine e, işleyeceğiz diyelim. Bunları. <coughs> Biraz hastalık kaldı da kusura bakmayın. Evet, type keyword'ü bu şekilde. Ee, şimdi bunu bir çalıştıralım. Bakalım ne oluyor. Şimdi çalıştırırken şöyle bir durum var. Şimdi bunu bir derleyelim T S C ile. Önce bir şunu konsola basalım. Tabii console log'u yanlış yere attı. Şöyle atalım. Type key authenticated user bir, ee, şu birinci çıktı. Şu da ikinci çıktı zaten. Şunların isimlerini değiştireyim. Farklı şeyler çıksın şuraya. Bir de değişkenin yani değerini yazdıktan sonra bir de type of'unu da yazalım buraya. Type of'unu yazalım. Bu arada type of keyword ile ilgili e, birazdan bunun ne olduğunu birazdan bahsedeceğim. Evet. Konsolumuzu açalım. Tabii şu konsolu biraz büyüteyim şöyle. Hangi dosyadayız? İkinci dosyanın şey, ikinci klasörün içerisindeyiz. T S C diyoruz. Bir type, type keyword. Hemen yanına JavaScript dosyası oluştu. Sonra ne yapıyorduk? Node ile bu e, JavaScript dosyasını çalıştırıyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere Authenticated User birin içeriği I D yüz, first name test, last name test, türü de obje. Şimdi buradaki type of dediğimiz zaman <clears throat> biz TypeScript içerisinde bunun e, bunun type'ının auth user type bir olduğunu biliyoruz. Peki niye bize auth user type bir yazmadı da object yazdı? Şundan dolayı. Biz kodu JavaScript'e çevirdiğimizde, yani derlediğimizde burada o bizim TypeScript'te yazdığımız özel type'lar, yani custom type'lar yok olur. Ne demiştik TypeScript'te başlarken? TypeScript bize sadece kod yazma aşamasında yardımcı olur. Kodu çalıştıran şey JavaScript Runtime Environment'tır. Yani JavaScript çalışır aslında. TypeScript çalışmaz. TypeScript sadece bize çalışmadan önce kodu yazarken destek oluyor.
Type'lar konusunda. Ve bu kurallara göre de derlediği için bizim çıktımız aynen bizim beklediğimiz gibi oluşuyor. Yani proje, program aynı bizim yazdığımız e, yazdığımız gibi çalışıyor. Tek fark type'lar yok. Type'lar olmadığı için e, bu o, bu değişkenin type'ı nedir? Type, JavaScript'in gözünden bakarsak bu değişkenin type'ı objedir. Çünkü süslü parantezle başlamış. Ama TypeScript tarafından bakarsak bu değişkenin type'ı auth user type bir'dir. Ve bunu biz oluşturduk. Dolayısıyla biz e, Java, çalışan JavaScript olduğu için ve JavaScript tarafındaki type of ifadesinin e, kuralları geçerli olduğu için type of değişken adı dedik dediğimiz zaman şuradan şuranın çıktısı object olur. Out, out şu ikinci konsol çıktısında da aynı şey geçerli olacak. Oraya mesela e, type of'unu bastırmaya çalışsak o da yine object verecektir. İçeriklere bakalım. İçerikler ikisinde de aynı. First name, last name, I D hepsi aynı. Mesela I D, I D number olduğu için burada tırnak yok. Bunlar string olduğu için bunlarda tırnak var mesela. Yapıyı aynı sağlamamızı, aynı olmasını sağlamamızı sağ, şey sağlamamız konusunda bize yardımcı oluyor TypeScript. Zaten derlendiği zaman da kod e, farklı bir şekilde derlenmeyeceği için, yani e, kodun mantıksal kısımlarına müdahale edilmediği için derleme esnasında kod aynen bizim beklediğimiz gibi çalışır. Type keyword'ü hakkında kabaca e, bunları söyleyebilirim. Tabii ki e, ilerleyen zamanlarda yine bu, bu keyword'ü bol bol kullanacağız. E, daha farklı type'lar oluşturmak için yine kullanacağız. Şimdilik e, bu kadar diyelim o zaman arkadaşlar. E, beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. E, yapmamı istediğiniz videolar varsa yorumlarda mutlaka belirtin. Ee, o zaman bugünlük bu kadar diyelim. Herkese bol kodlamalı günler dilerim arkadaşlar.